Piton mu?
Pistol.
Ona gerek var mı? Direkt metale bağlayalım gitsin. Var hemen burada. İp.
Sen o zaman dur ipi.
Al sana ip.
Şimdi bir saniye abi.
Sevmekten kim usanır? Efendim canım.
Açıyı maçıyı falan filan bakmamız lazım.
Moruk tam şuraya sarkıtacağız işte ha.
Ona göre.
Şuraya bağlayalım. Tam koridora girince görsünler. Biraz da aşağıda dursun böyle. Sen de buradan feneri tutarsın. Bu ışıklara bir şey yapamayız zaten.
Şimdi o dediğimiz boyutu nasıl ayarlayacağız abi? Önce önemli olan o.
Ne boyutu ya?
Ya hadi dedik ya kapının arkasına yazalım geldikleri zaman Semih'in Ütopyası falan. İçeri girsinler, önemli olan o.
Tamam işte dur bir dakika.
Aa bende büyük bir tane çarşaf var beyaz.
Aa burada mı tutsa?
Ona spreyle yazalım.
Buraya bir camadan atayım.
Onu böyle kırıştırırız. Görünmüş gibi bir anda açarız.
Şimdi mesafesini verelim.
Ha başka şimdi bunlar olayı başka bir tarafa çekebilirler.
Çeksinler bana.
Dolayısıyla müzik farklı olsun.
Yukarı çıkartacağız. Hayvanlarla bir alakası olmayacak.
Anladın?
Ya ne istiyorsak onu açalım ya.
Arkadaşım nereye çekebilir ya? Müzik lan bu.
<laughs>
Yani.
Yani Beethoven mı çalayım ben illaki?
Abi ama bu adamın Bahadır
Bura için değil abi.
Ya ne fark eder?
bu adamın ütopyasında pub. Publarda ne çalınır ben her şey tamam.
Her şey çalar. Ne istersen çalar. Ya mı bulalım? Anladın mı?
Abi anladım.
Anladım ben ya. Ya bıraksınlar bu iş. Tamam.
Anladın?
Ya anladım da yani o yemez o bu saatten sonra o iş yani.
Bunu bir şey yok, bir şey yok.
Boynuzları çıkıyor baksana.
Evet, ha tamam işte burada var.
Var mı?
Şey çekik hemen.
Seyyar var yanında, hemen dur getir.
Bahadır şunu bir dışarıda sökelim Allah'ını seversen ya. Bu nedir? Hop. Sörf yapıyor. Ver hacı. Oo tamam Bahadır daha ne olsun baba ya.
Bir tane bu yeter o zaman.
Bilgisayara bağlayamayız. Bunun şeyi lazım.
Niye?
Hatırlıyor musun, o ince bir uç lazım. Heh. Şimdi bak.
Yok mu?
O kimdeydi biliyor musun? Murat'taydı o.
Ha buraya giriyor o da bilgisayara giriyor.
Bütün plan bitti o zaman. Direkt bilgisayar hoparlörlerle yapacağız.
O iş olmaz.
Bir dakika dur.
Evet öyle.
Ben bir gideyim. O kutuyu iyicene bir...
Şu abi şunlardan biri, bunlardan biriydi.
Oradan oradan. O.
O şey orada sahnenin üstündeydi ya.
Devreden.
Bir kere bile gelip süt sağdınız mı ya siz?
Ya sana ne?
Oğlum sen burundan
Sizin amacınız ne
Ya abi
kovuldun.
Sus, sana ne?
arkadaşlar? Sizin amacınız ne?
şu an var ya, şu an gündem olmaya çalışıyor.
Sizin amacınız ne?
Yürü git ya.
Yok yok.
Yürü git.
Hadi işinize bakın.
Yürü git.
İndirin o topu oradan yoksa ben indireceğim.
Sen indirirsen bacaklarını kırarım senin.
Hadi indir.
Sen indirirsen bacaklarını kırarım.
Ütopya mı?
Sen indirirsen bacaklarını kırarım.
İndiriyor musun, indirmiyor musun? İndireceğim o topu oradan.
İndirmiyorum, bacaklarını kırarım. Ellersen bacaklarını kırarım.
E hadi gel hadi bakalım. Hadi gel.
Altar sen onu ellersen bacaklarını kırarım seni.
Hadi gel bakalım, hadi gel. Çok büyük konuştun, hadi gel.
Tamam sen elle.
Gel hadi gel.
Altar. Altar. Elleme. Bak ayağıma basıyorsun Altar.
Çekilir misin? Çekilir misin onu?
Altar.
Çekil, indireceğim onu.
Altar.
Öyle bir şey yapamazsın Altar.
Çekilsene arkadaşım ya dibimden, çekil, sana ne?
Öyle bir şey yapamazsın. Öyle bir şey yapamazsın.
Sana ne?
Öyle bir şey yapamazsın.
Kafana göre bak burada iş yapamazsın.
Bak Altar, biz şu anda espri yapıyoruz.
Kafana göre burada iş yapamazsın. Anlamam.
Espriye su sıkma.
Espriden anlamam.
Sen anlamıyorsan çık.
Anlamam. Sen hayvanları uyandırın.
Sen anlamıyorsan çık.
Çıkar mısın arkadaşım? Çıkar mısın?
Bak Altar, huzur bozuyorsun.
Çıkar.
Ona şey koyarız abi.
Altar, o topu oradan indirme.
Takoz.
Sen bilirsin. Ben de senin üstüne kapıyı kapatıyorum.
Çok baba bir örümcek var bak.
Ne yapıyor? Topu mu indiriyor?
Topu indiriyor. Tamam abi, iptal. Altar içeride. İptal abi.
Dedim mi?
Evet. Dedim abi.
Harbiden mi?
Önden pisli taraftan terliklerle çıksın.
Ne yapak? Cezalandıralım mı çocuğu?
Aynen.
He?
Aynen öyle.
Orası da kilitli olabilir ha.
Yok değil. Açık orası. Kalsın abi, hiç umurumda değil. Madem bozuyor.
Bir daha bağlarız topu, sıkıntı yok ki ya.
Tamam, gerek yok topa. İçeride şimdi takılsın kalsın. Madem bozuyorsun sen.
Uyumayın lan!